Merhabalar, Çilingir Servisinden Kubilay Usta ben. İçerenköy'deyiz bugün. Standart bir çelik kapıyı gördüğünüz gibi rozet vida kalınlıklarını gösterelim. İçinde kullanılan kilit markaları. Herhangi bir hırsız emniyeti yok. Bunları yüksek güvenlikli kilit ve rozetlerle değiştireceğiz. Evet, montajımız bitti. Bakın, multilok ikiz barel kullandık burada. Hem anahtar kopyalanmaz hem maymuncukla açılmaz. Ve çelik zırhlı sekiz milim vida kalınlığı olan çelik rozetle de bu güvenlik kombinasyonunu tamamladık. Bu aynı zamanda tek anahtarla açılabilen bir kilit. Hem altı hem üstü kontrol edebiliyorsunuz aynı anahtarla. Tolga Bey'e hayırlı olsun.